Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime'ları saklayacağız. Malzemelerini annemin aldı. Ve ondan sonra annem bunları saklayacak. Ben de bunları bulmaya çalışacağım. Ondan sonra da videomuzu kapatacağız. Bu videonun devamını yapacağız.
O zaman sen odadan çıkıyorsun, ben saklıyorum.
Anne burada yapalım, tamam mı?
Tamam, burada yapıyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Evet, hemen saklamaya başlıyoruz. Bir tanesini şuraya saklıyoruz. Şunu da şuraya. Şunu da şöyle. Şuraya. Bunu da. Hayır, gelme. Şöyle perdenin arkasına saklıyorum. Bunu nereye saklayalım? Şurası olur mu acaba? Bunun arasına şöyle, evet oldu. Şunları nereye saklayalım? Bir tane şöyle şu yastığın arkasına. Bir tane de şu yastığın arkasına. Bir tane de şuraya saklayabiliriz. Şöyle. Hira gelebilirsin.
Çok heyecanlandım.
Tam 14 tane slime malzemesi sakladık. Hemen buluyorsun. 3 dakikan var.
Yok. Bir tane buldum.
Evet, bir tanesini buldum.
Aa, çıkaramadım. Çıkardım.
Bakalım 3 dakika içinde bulacak mısın?
3 dakika.
Üçüncüyü de buldun.
Gördüm, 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 gördüm.
Nereden gördün?
Oradan buraya baktım, gördüm. Yine şeffaf bir tane buldum. Oh no. Yine bakacağım.
Çok soğuksun şu an.
Soğuk sıcak. Çok mu soğuk?
Evet, çok soğuksun.
Buraya bakmıştım. Aha, buldum bir tane. Nereye bakacağım? Aa!
Buldun mu?
Geri koyalım. Çabuk koyalım. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam, öyle bırak, sonra düzeltiriz.
Tamam. <laughs> Son anda. Yok. Hadi hadi soğuk sıcak. Devam.
Çok sıcaksın.
Değil mi?
Düşeceksin. Düşeceksin.
Yani burada bir tane daha malzeme var demek ki.
Yo, şu an soğuksun. Sıcaksın.
<laughs> Saniye bitmesin.
Şu an 3 dakikayı geçtin ama. Sürenin dışına çıktın.
Burada olabilir. Mavi!
Kaç tane oldu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tamam. Sıcak.
Sıcak mı?
Kapat dolabın kapısını.
Burada asla yok.
Çok sıcaktım ama.
<gasps> 10 tane buldum. 4 tane daha bulmalıyım arkadaşlar. Ayağıma düştü ya.
Burayı sonra sana toplatacağım.
Hayır. Sen toplayacaksın.
Öyle bir şey yok.
Bana ne, bana ne? Soğuk mu sıcak mı?
Şu an sıcak. Soğuksun.
Ne?
Soğuksun.
Aklıma başka bir yer geliyor.
Sıcak. Sıcak. Çok sıcak.
Bulamıyorum. Kolum yetişmiyor.
Çok sıcak.
Hadi şuraya bakayım. Bir şey var mı?
Kaç tane oldu?
11 tane kaldı. Ay 11. 3 tane kaldı.
Ay Hira, ben de nereye koyduğumu hatırlamıyorum ha. Çok. Hadi bul hemen.
<laughs> Slime'larım kayboldu. Anne ne yaptın?
Soğuk, soğuk. Sıcak, sıcak, çok sıcak.
Aha, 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 buldum, buldum. Hı? <laughs> Turuncu slime jeli. Ama elim oraya girer mi? Anne elim girmiyor.
Çek biraz.
Tamam. Nerede bu?
Altına girmiş olabilir mi?
Evet, altına gir. Buldum.
Hadi.
Aldım.
Tamam, çık hemen oradan. Buraları da dağıtıyorsun farkındaysan. Say tekrar kaç tane oldu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Bir tane mi kaldı?
Evet, bir tane kaldı.
O bir tane nerede?
Galiba bunu zor bir yere saklamıştı.
Şu an çok sıcaksın ama. Ben sana söyleyeyim. Çok çok sıcaksın. Soğuk. Soğuk. Çok soğuksun şu an.
Anne. Şimdi.
Çok soğuksun. Çok çok diyorum. Çok diyorum. Çok soğuksun.
Demek ki.
İyice soğuklaşıyorsun.
İyice.
Soğuklaşıyorsun. Sıcak, sıcak, sıcak. Bu taraflarda arayabilirsin.
Bu taraf.
Onu çok zor bir yere sakladın.
Bilmiyorum nereye.
Ya Hira, sence halının altına girebilecek bir şey mi?
<laughs>
Sıcak, ay soğuk. <laughs> Ben de şaşırdım.
Ya nerede bu?
Çok soğuk, sıcak. Sıcak, sıcak. Soğuk. Çok soğuksun şu an.
Bana ne, bakacağım. Sen yalan söylüyorsun.
Soğuksun. Çok soğuksun. Çok soğuksun.
Aha, buldum, buldum, buldum.
Nerede?
Televizyon, televizyon, televizyon.
Hani televizyon nerede olabilir ki?
Gördüm.
Nerede?
Ver ver ver.
Hira yani.
<laughs>
Tamam. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Videomuzu sonlandırıyoruz.
Bunun ardından ne gelecek?
Ardından bunlardan slime jellerini seçeceğim arkadaşlar. Hatta size göstereyim hangilerini seçeceğimi. Bunlar.
Tamam, hadi videomuzu sonlandırıyoruz.
Arkadaşlar, benim Instagram'ımı açmanızı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Binlerce like atın ama 1950 bin tane.
1950 bin.
Evet.
<laughs> Tamam Hira. Biz yarın bu sakladığımız slime malzemeleriyle renkli slime yapacağız, tamam mı?
Tamam. Bay bay.
Hadi bay bay.